Savunmada kıtaları aşan ihracat başarısı ödül getirdi. Türk savunma sanayi şirketi REPKON, gerçekleştirdiği ihracatlar, yurt dışında kurduğu anahtar teslim hatlarla sektörde en göze çarpan ihracat başarısına ulaştı. Metal şekillendirme sektöründeki çalışmalarıyla yenilikçi çözümler sunan REPKON, savunma, havacılık ve uzay sanayine yönelik stratejik ürünleriyle yurt içinde ve dışında ilgi görüyor. REPKON, metal şekillendirme sektöründe akıtarak sıvama, kesme kuvvetiyle sıvama, rotasyonel soğuk dövme, kalıp ya da açık kalıpta sıcak dövme ve sıcak uç konikleştirme proseslerinin yanı sıra patlayıcı materyallerin sıkıştırılmasına yönelik inovatif teknolojiye sahip stratejik makine ile ekipmanları ve yüksek hassasiyetli üretim çözümleriyle dünyanın farklı noktalarındaki ihtiyaç sahipleri tarafından tercih ediliyor. Şirket son dönemde A B D Savunma Bakanlığı ihtiyaçları kapsamında Teksas'ta yüz elli beş milimetre top mermisi fabrikasına üç üretim hattı kurulumu için görevlendirildi. REPKON geçen ay gerçekleştirilen Azerbaycan Uluslararası Savunma Fuarı'nda ilan edilen anlaşmalar ile mühimmat üretimine yönelik birçok tesis anlaşması imzaladı. REPKON bu ihracat faaliyetleri yanında ürün portföyünü tamamlayan bir hamleye imza attı ve alanında öne çıkan Bovas'ı grubuna kattı. Bovas özellikle sivil patlayıcılar, askeri barutlar ve mühimmat imhası alanında endüstriyel tesislerin tasarımı, planlanması ve inşasında öne çıkıyor. REPKON çeşitli mühimmat türlerinin üretimi ve dolumuyla tanınmış, son teknoloji tesislerin kurulmasında ön saflarda yer alan önde gelen bir ekipman ve makine üreticisi olarak faaliyetlerini yürütürken, Bovas ile anahtar teslim çözümlerin sunulmasını sağlar ve küresel olarak benzersiz kapsamlı bir hizmet paketi sunar hale gelmiş oldu. REPKON, dünyada şirket ve ülkelere metal aksam, dolum ve patlayıcı tesisler üretip hatlar teslim eden tek firma haline gelmiş durumda bulunuyor. Repkon'un son dönemde ortaya koyduğu bu başarılar sektör bünyesinde ödül getirdi. Şirket, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından düzenlenen savunma ve havacılık sektöründe alt yüklenici ve tedarik yönetimi çalıştayı kapsamında gerçekleştirilen törende en göze çarpan ihracat başarısı yapan savunma sanayi firması ödülünü aldı. Türk savunma sanayinde iki milyar dolarlık buluşma. Türk savunma sanayinin dünyaya açılan kapılarından Saha Expo'da yirmi iki yirmi altı Ekim'de İstanbul'da sektördeki yılın en büyük buluşmalarından birine imza atılacak. Oyun değiştiren teknolojilere dokunun temasıyla Türk savunma sanayinin gücünü sergilemeye, tüm dünyadan teknolojileri ve ziyaretçileri ağırlamaya hazırlanan Saha Expo için geri sayım başladı. Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük sanayi kümelenmesi olan Saha İstanbul tarafından organize edilen Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Altı Bakanlık ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın destekleriyle düzenlenen Saha Expo Uluslararası Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı, Anadolu Ajansı'nın global iletişim ortaklığında yirmi iki yirmi altı Ekim tarihlerinde İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleştirilecek. İlk kez iki bin on sekiz yılında düzenlenen ve bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilecek Saha Expo, geçen kısa sürede dünyanın en önemli savunma sanayi fuarlarından biri haline geldi. Bu yıl birçok açıdan kendi rekorlarını kıracak olan Saha Expo'ya yüz yirmi ülkeden bin dört yüz yetmiş sekiz firma, yüz yetmiş sekiz yabancı alım heyeti ve yirmi beşi bakan düzeyinde olmak üzere üç yüz on iki resmi heyet katılım sağlayacak. Fuarda imzalanacak sözleşmeler ve görüşmelerde yaklaşık iki milyar doların üzerinde iş ilişkisine imza atılması bekleniyor. Uluslararası ilginin yüksek olduğu Saha Expo, çok önemli global araştırmalara zemin hazırlayacak, yerli üreticileri ve teknolojileri dünyanın ihtiyacı olan alıcılarla buluşturacak. Türk savunma, havacılık ve uzay sanayinin tanıtımına ve ihracat potansiyelinin artırılmasına azami katkı sağlayacak şekilde gerçekleştirilen Saha Expo, bölgenin en büyük sektör buluşması olacak ve geçen yıllarda olduğu gibi bu yılda önemli işbirlikleri için etkin bir platform oluşturacak. Fuar kapsamında iki yüzden fazla imza töreni, üç yüzden fazla ürün lansmanı yapılacak. Geleceği şekillendiren teknolojilerin yer alacağı fuarda yerli ve yabancı çok sayıda firma, kurum ve kuruluş en son ve yeni ürünlerini sergileme fırsatı bulacak. Önceki fuarda yetmiş sekiz binin üzerinde profesyonel ziyaretçiyi ağırlayan Saha Expo, bu yıl İstanbul Fuar Merkezi'nin sekiz sergi salonu, fuaye ve dış alanlarını kapsayan toplam doksan bin metrekarelik alanda gerçekleştirilecek. Saha Expo'da yüz elli binden fazla profesyonel ziyaretçinin ağırlanması hedefleniyor. Saha Expo sadece bir fuar olarak değil, sektörde paydaş olan, sektörde faaliyet gösteren bütün profesyonellerin bir araya geldiği bir buluşma olarak organize edildi. Bu doğrultuda alanında uzman isimlerin katılımıyla çok sayıda panel gerçekleştirilecek. Panellerde yurt içinden ve dışından sektör profesyonelleri bir araya gelip çeşitli konuları detaylı şekilde değerlendirecek. Etkinliğin en son gününde Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar kapanış konuşması yapacak. Bu sene Saha Expo'da bir ilk olarak yerli ve milli imkanlar ile üretilmiş harp gemileri ve insansız deniz araçları Sarayburnu ve Ataköy limanlarında resmi heyetlerin ve katılımcıların ziyaretine açılacak. Türk savunma sanayinin son dönemde deniz kuvvetlerine kazandırdığı çeşitli platformlar bu kapsamda tanıtılacak. Saha Expo geçen yıllarda dört gün olarak düzenlenirken bu yıl fuara bir gün daha eklendi. Savunma, havacılık ve uzay endüstrisi alanındaki son teknolojik gelişmeleri yerinde deneyimlemek, teknolojiye hükmedenlerin geleceği şekillendireceği yeni dünyanın kapısını aralamak isteyenler için fuarın halka açık gün sayısı ikiye çıkarıldı. Buna göre yirmi beş Ekim Cuma ve yirmi altı Ekim Cumartesi günleri halk günleri olarak planlandı. Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri Komutanı Türk savunma sanayi şirketlerini ziyaret etti.
Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri Komutanı Türki bin Bender El Suud, beraberindeki heyetle birlikte Türkiye'nin önde gelen savunma sanayi kuruluşlarını ziyaret etti. Bu stratejik ziyaret iki ülke arasındaki savunma işbirliğini güçlendirme potansiyeli taşıyor. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün ziyaretle ilgili açıklamalarda bulundu. Görgün, Suudi heyetin Roketsan ve TUSAŞ tesislerini gezdiğini ve Aselsan yönetimiyle de bir araya geldiğini belirtti. Ziyaretin önemine dikkat çeken Haluk Görgün, gerçekleşen ziyaretle ilgili şu ifadeleri kullandı. Savunma sanayimizle ilgili temaslarda bulunmak üzere ülkemizi ziyaret eden Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri Komutanı Sayın Türki bin Bender El Suud ve beraberindeki heyet Roketsan ve TUSAŞ tesislerimizi ziyaret etti. Roketsan, TUSAŞ ve Aselsan yönetimimizle bir araya gelerek savunma sanayi projelerimiz hakkında bilgi aldı. Sayın Komutana ve heyetine ziyaretleri için teşekkür ediyor, ülkelerimiz arasında savunma sanayi alanında işbirliklerini değerlendirdiğimiz bu ziyaretin her iki ülke içinde hayırlara ve hayırlı işbirliklerine vesile olmasını temenni ediyorum. Suudi heyeti özellikle Türkiye'nin yerli ve milli savaş uçağı projesi Kaan'a yoğun ilgi gösterdi. Ziyaretin Türkiye ve Suudi Arabistan arasındaki savunma sanayi işbirliğini derinleştirme potansiyeli taşıdığı değerlendiriliyor. Suud ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne iki milyar dolarlık binlerce mühimmata onay. A B D Dışişleri Bakanlığı, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne iki milyar dolardan fazla bedel ile Hellfire, Sidewinder ve G M L R S gibi farklı tipte yüzlerce füzenin ve mühimmatın satışını onayladı. Savunma Sanayi İstanbul nokta com tarafından derlenen bilgilere göre A B D hükümeti Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne yönelik olarak dört farklı mühimmatın satışını içeren iki nokta iki milyar dolar değerindeki yabancı askeri satış taleplerini onayladı. Bahsi geçen mühimmat, Hellfire iki tanksavar füzeleri, A I M dokuz X Sidewinder hava-hava füzeleri, G M L R S ve ATACMS taktik balistik füzeleri ile M dört yüz elli altı yüz beş milimetre yüksek patlayıcılı antitank mühimmatından oluşuyor.